Merhaba fitness hayranları, diyetimizin on ikinci gününe hoş geldiniz. Bugün kendimi nasıl hissediyorum? Bugün carb depleting'in e, sonuncu günüydü ve e, kendimi az biraz halsiz hissettim. Ama yine geçen haftaki gibi değil, yani gerçekten bu hafta vücudum alıştı diyebilirim diyete. Ve antrenmanımı da orta seviyede, yani gerçekten orta seviyede sürdürebildim. Başarılı bir şekilde sürdürebildim. Arkadaşlar, ben size son videomda sormuştum sizin diyet nasıl gidiyor? Bu videoda yine soruyorum, sizin diyet gerçekten nasıl gidiyor? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Son videonun altına zaten bazı arkadaşlar paylaşmış yorumunu. Kilo vermişler, başarılar ve bu beni de sevindiriyor, bu beni de motive ediyor. Gerçekten size de diyorum arkadaşlar. E, diyetin on ikinci gündeyiz. Beraber bunu yapıyoruz. Beraber dişimizi sıkıyoruz. Ben baştan dedim bu e, diyetin kolay olmadığını ama bugüne kadar benden beraber bu diyeti yapanlara gerçekten ben sizden de gurur duyuyorum arkadaşlar. Ve bu yolda devam gidiyoruz. Beraber az kaldı. kırk gün dedik. Bugün on ikinci günde gerçekten dörtte birini geçtik bilene. Beraber bunu yapacağız arkadaşlar. Bu bölümün konusu e, diyet ve kas kaybı olacak. Şimdi birçok kişi sordu ki Kenzo, ben bu diyeti yaparsam kasımı kaybedebilir miyim? Veya Kenzo, ben diyeti başladım ve kolumdan biraz kas kaybeder gibi ya da öyle ölçüler kaybettim. Ee, şimdi arkadaşlar bunu ben size anlatmam için bu konuda ikiye ayrılıyor. Bir şu carb depleting, yani e, biz kendi e, enerji depolarımızı boşalttığımız günlerde, yani low carb günlerinde e, dediğim gibi bu carb depolarını boşaltıyoruz. Bu neye sebep oluyor? Kendimizi halsiz hissed-, halsiz hissediyoruz ve sanki enerjimiz yokmuş gibi hissediyoruz. Ve aynı anda bu görüntü olarak da vücuda biraz e, yanıt veriyor. Kaslar fa- fazla full durmuyor, fazla dolgun durmuyor. Ve bu gerçekten görüntü olarak sanki kaslarımız e, erimiş gibi duruyor diyet zamanında ama bu normal bir şeydir. Bu dediğim gibi karb depoları, depoları boşaldığından kendimizi böyle hissediyoruz ve karb depoları boşaldığımızdan kaslarımız öyle gözüküyor. Çünkü vücutta enerji yok. Bunu bir anlamamız lazım. Şimdi profesyonel bodycilere bakarsanız, vücut geliştirmecilere, onlar e, hele ki Am-, Am-, hani Amerikan videolarına bakıyorsanız onlar hazırlık, hazırlığında yarışmaya ya da podyuma hazırlandığında diyet zamanında genelde gerçekten bol şeyler giyinirler. Bol tişörtler falan giyinirler ki antrenman sırasında bu onların moralini veya motivasyonu bozmasın diye. Çünkü gerçekten kasları e, normal gibi durmuyor. Yani sanki gerçekten böyle e, dediğim gibi hani siz bende de görebiliyorsunuz. Normalde daha daha damarlı durması, daha fazla damarlar falan çıkması lazım. Ama şu an carb depleting günündeyiz ve vücudumuz Vücudumuzun karb depoları boş olduğundan enerjiyi alamıyor. Yani bu kardiyovasküler sistem ve A T P prodüksiyon sistemi e, normal çalışmıyor. Ve bu bizim de zaten halsiz hissetmemize neden oluyor. Ve bu kaslarımızın sanki az birazdan e, hani gitmiş erimiş gibi e, görüntüye e, görüntü olmasını sağlıyor. Ama bu dediğim gibi sırf karb depolarımızın boşaldığından böyle gözüküyor. İkinci nokta şu. Mesela senin kolun kırk santimetre ise, diyelim kırk santimetre kolun var. Bunun belli bir miktarı sudan oluşuyor, belli miktarı yağdan oluşuyor, belli miktarı da kastan oluşuyor. Yani yüzde yüz kas değil. Senin diyetin ilk haftasında zaten e, vücuttaki lazım olmayan suyu atıyor zaten. Senin ciltinden e, lazım olmayan suyu atıyor vücudun. İkinci hafta yağ erime prosesleri başlıyor. Yani kolun üstündeki belli bir oranda yağ gidiyor. Ve tabii ki de bir diyette her zaman bir natural bodyci, yani biz natural bodybuilding yapıyoruz. Dopingsiz yapıyoruz. Her zaman az biraz da kas kaybın olur. Ama e, mesela diyelim kırk santimetre olan birisinin, santimetre olan birisinin kolu otuz altıya düştü diyelim diyet sonunda. Ve vücudu ondan önce, e, vücuttaki yağ oranı ondan önce yüzde on sekizdi ve şimdi yüzde ona düştüyse, hani diyette yüzde sekizi kaybetti yağ olarak. E, tabii ki bunun belli bir miktarı e, hani ço- çoğunlukla su, suyla kas, e, suyla yağ eritti ama belli, az bir miktarı da kas. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben size demek istediğim şu ki bir kol, bizim kolumuz, yani benim bu kolum bu an şu andaki yüzde yüz kastan oluşmuyor. Bunun belli bir miktarı yağ, belli bir miktarı su ve büyük bir miktarı kas. Ama diyette hani diyelim iki üç santimetre kaybedersen şunu bil ki bunun büyük bir kısmı su ve yağ ve az bir kısmı da kas. Yani her diyette az biraz kas kaybedersin. Ne zaman kas kaybetmezsin? Bunda da iki, iki yöntem, yani iki, gene bunda da iki no-, nokta vardır. Şimdi kası ne zaman kaybetmezsin? Ya bulk döneminde ya da diyet yaparsan ve aynı zamanda doping alırsan. Doping alan kişiler diyette e, şunu başarabilirler. Hem yağ kaybedebilirler, hem suyu kaybedip hem yağ eritebilirler ve aynı zamanda kas geliştirebilirler. Bir natural bodyci bu duruma gelmesi için bu mümkünsüze yakın bir şey. Bunu yapamaz bile bir natural bodyci. Her zaman az biraz kas kaybı oluyor. Ama dediğim gibi biz natürel olarak bunu başaramayız. Ha, bir şu nokta var. Eğer birisi fitness'e yeni başladıysa ve direkt bu diyetle başlarsa onun vücudundaki anabol reaksiyonlar zaten o kadar yüksek ki, çünkü vücudu antrenmana alışık değil, ilk kez halter kaldırıyor. Ondaki anabol hormonlar ve reaksiyonlar o kadar hızlı oluşacak ki ve bu diyeti yaparsa ve bir tek mesela o kişi fitness'e yeni başladıysa ve gerçekten iki üç hafta daha önce daha yeni başladıysa belki o kişi az biraz kas geliştirip ve aynı anda yağ eritebilir ama Hani senin benim gibi zaten fitness'e alışık olan kişiler asla ve asla aynı anda yağ eritip kas geliştiremez. Bunu anlatmak istedim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Umarım bu videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsınız. Ben de sevinirim. İsteyen direkt YouTube'dan abone olabilir veya Facebook Fitness Hayranları sitesinden takip edebilir veya Kenzo Karagöz'den de takip edebilir. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kenzo Karagöz.